Dünyanın nefis yemekleri mutfağına hoş geldiniz. Tarifim için uygun bir kabın içine yarım limon suyu sıkıyorum. iki diş sarımsak ekliyorum. Sarımsağı döverek de ekleyebilirsiniz. Yarım tatlı kaşığı karabiber. Yarım tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Bir buçuk tatlı kaşığı kekik. Ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Son olarak bir yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Balıklar yağlı olduğu için bir tatlı kaşığı sadece ekliyorum sosu için. Fırın tepsinin içine pişirme kağıdını yerleştirdim ve şimdi de balıkları yerleştiriyorum. Düzgün bir şekilde balıkları yerleştiriyorum. Hazırlamış olduğum sostan balıkların üzerine ekliyorum. Şimdi balıkların her yerine bu sostan süreceğim. Fırçayla da sürebilirsiniz. Arka kısımlarını çeviriyorum. Yavan kalmasın diye arka kısımlarına da sürüyorum. Bir avuç arpacık soğanları kalan sosun içine ekliyorum. İyicene karıştırıyorum. Arpacık soğanları da balıkların üzerine ekliyorum. Daha fazla arpacık soğan ekleyebilirsiniz. Isıtılmış iki yüz derece fırında kızarana kadar pişiriyorum. Ve balıklarımız pişti. Çok lezzetli görünüyorlar. Bu şekilde hazırlaması da çok kolay. Hemen uygun bir servis tabağına alıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Balıklarımız servise hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Ve tatlı tarifine geçiyorum. bir kilo soymuş olduğum bal kabağını kullanacağım. Önce kabakları gelişi güzel bir şekilde doğruyorum. Bıçakla da doğrayabilirsiniz. Ayrıntıları kaçırmamak için videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Kabakları doğradım ve tencereye aldım. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker ekliyorum. Ve şimdi bir buçuk su bardağı su ekliyorum. Kapağını kapattım ve şimdi ocağa bırakıyorum. Ocağa bıraktım, kaynamaya başladı ve kontrol ediyorum. Kabaklar yumuşamaya başlamış ve kapağını kapatmadan suyun çekmesini bekliyorum. Kabaklar suyunu çekti. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ve şimdi blenderdan geçiriyorum. Muhallebi kıvamına gelinceye kadar blenderdan geçireceğim. Kabakları blenderdan geçirdim ve şimdi içine bir paket vanilya ekliyorum. Uygun bir tabağın içine aldım ve bir kenara bıraktım. Tabağın içine bir çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Ve bir yemek kaşığı tereyağı alıyorum. Yağı biraz erittikten sonra üzerine bir buçuk su bardağı un ekleyeceğim. Ve bir buçuk su bardağı un ekliyorum. Unu kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Normal un helvası kavurduğumuz gibi. Unumuzu güzel bir şekilde kavuruyorum. Un kendini salmaya başladı. Ve mis gibi kokusu da çıkmaya başladı. Normal un helvası kavurur gibi kavuruyorum. Şimdi üzerine kabakları ekliyorum. Kabaklarla beraber tekrar kavuruyorum. Ve içine bir buçuk su bardağı süt ekliyorum.
Şimdi sütü çekilinceye kadar tekrar kavuruyorum. Helvam sütünü çekti. Gördüğünüz gibi helva kıvamını aldı. Biraz daha kavurduktan sonra ocaktan alacağım. Helva güzel bir şekilde kavurdu. Ve şimdi bu plastik kalıplarla şekil vereceğim. Şekil vermek için farklı kalıplar kullanabilirsiniz veya sadece kaşıkla şekil verebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız veya hiç şekil vermeseniz de tüketebilirsiniz. Silikon kalıbına doldurduğum helva e, silikon kalıbının şeklini aldı gördüğünüz gibi. Bütün helvamı bu silikon kalıbıyla şekil veriyorum. Tüm helvama bu şekilde şekil verdim. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok lezzetli görünüyor. Kıvamı da çok güzel. Şimdi servis tabağına alıyorum. Dokusunu size daha yakından göstereceğim. Üzerini kabak çekirdeği ile süslüyorum. Kabak çekirdeği de çok güzel yakıştı. Birbirini çok güzel bir şekilde tamamladı. Kıvamı da harika görünüyor. Ve hemen inanılmaz lezzetli çorba tarifine geçiyorum. Tarifim için tencerenin içine bir yemek kaşığı tereyağı ve iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Yağ eridikten sonra şimdi içine bir yemek kaşığı soğan ekliyorum. Soğanı ekledikten sonra biraz kavuracağım. Eğer videomu beğenirseniz lütfen beğen butonuna basıp kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bir tatlı kaşığı un ekliyorum. Sadece bir tatlı kaşığı un ekliyorum. Soğanla beraber onu da biraz kavuracağım. Dövülmüş iki diş sarımsak ekliyorum.
Yıkanmış bir su bardağı mercimek ekliyorum. Eğer mercimeği fazla kavurmak istemiyorsanız mercimekten önce salçayı ekleyip kavurun. Sonra mercimeği ekleyin. iki yemek kaşığı pirinç ekliyorum. Sadece iki yemek kaşığı. iki yemek kaşığı da burgul ekliyorum. Şimdi tüm bakliyatları iyicene kavuruyorum. Dediğim şekilde eğer çok kavurmak istemiyorsanız önce salçayı ekleyin. Şimdi iki yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı biber salçası ekledim. Şimdi salçayı bakliyatlarla beraber kavuruyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve bir çay kaşığı karabiber ekledim. Siz baharatlarını yine de kendi damak tadınıza göre ekleyin. dokuz su bardağı su ekliyorum. Ve yarım limon suyunu sıkıyorum. Tencerenin kapağını kapattım ve çorbayı pişirmeye bıraktım. Arada bir kontrol edeceğim. Çorbamız kaynamaya başladı ve kontrol ediyorum. Bakliyatların dibine yapışmaması lazım. Çorba pişerken arada bir kontrol edeceğim. Çorbanın kıvamı koyu olduğu için üzerine sıcak su ekliyorum. iki su bardağı sıcak su ekleyeceğim. Bu şekilde toplam on bir su bardağı su ekledim. Bardağımın ölçüsü iki yüz milim. Ve tekrar çorbayı kontrol ediyorum. Çorbamız pişmiş.
Kıvamı da bu şekilde, inanılmaz derecede lezzetli bir çorba. Türk mutfağında önemli bir yere sahip olan ezogelin çorbamız servise hazır. Ve servis tabağına alıyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Ve son olarak bugünkü menüye yakışacak güzel bir salata tarifine geçiyorum. Tarifim için yıkanmış bir bağ roka kullanacağım. Önce rokanın kök kısımlarını alıyorum. Sap kısımlarını almadım. Rokanın en lezzetli yeri bu sap kısımları. Ve şimdi doğruyorum. Ben diğer malzemelerle bütünlük sağlasın diye biraz küçük doğruyorum. Rokayı doğradım ve uygun bir kabın içine alıyorum. Şimdi bir adet yeşil soğan doğruyorum. Dilerseniz soğan yerine sarımsak da ekleyebilirsiniz veya ikisini de ekleyebilirsiniz. Bir tutam maydanoz doğruyorum. Bir adet domates kullanacağım. Eğer çeri domates varsa çeri domates kullanırsanız hem görüntü olarak hem lezzet olarak daha güzel olur. Doğradığım malzemeleri rokanın üzerine aktarıyorum. Biraz mısır ekliyorum. Bir çay bardağı kadar. Az miktarda küp küp doğranmış peynir ekliyorum. Yarım su bardağı kadar nar ekliyorum. Bu malzemeleri damak tadınıza göre çoğaltıp azaltabilirsiniz. Yarım fincan zeytinyağı ekliyorum. Ve bir limon suyu ekliyorum. Tuz ekliyorum. iki tatlı kaşığı da sirke ekliyorum. Biraz toz biber ekliyorum. Karabiber dalsın diye şöyle karıştırıyorum. Ve son olarak sosuna bir tatlı kaşığı sumak ekledim. Sumak soslu salatalara çok güzel yakışıyor. Hazırladığım soslu salatanın üzerine ekliyorum. Ve salatamızı karıştırıyorum. Eğer videomu beğenirseniz lütfen beğen butonuna basıp kanalıma da abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Videoyla ilgili görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdi salatamızı servis tabağına alıyorum.
Renk cümbüşüyle, sosuyla ve lezzetiyle harika bir salata. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı Ramazanlar ve hayırlı iftarlar diliyorum. Yarın aynı saatte görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.